Ve bu tanrımızın adı ne?
Onu işte yazmışlar ama.
Musiki Sinast. Musiki Şinast.
He. O
Şu anda müzik işleriyle uğraşıyor bu baba.
evet, müziğe bir merak sardı.
Bu korku salan tanrı.
Evet.
Çok sinirli bakıyor gördüğünüz gibi.
Asabi. O tarafta da var aslında. Hocam solumuzda. Şu evet şeytan.
Evet Mehmet.
Evet şeytanı da gösterelim.
Tanrılar bize bir tanıtır mısın baba?
Evet ya burada selam vermemiz gerekiyordu. Bir de varsa 5 yuan de bahşiş atıyorsun. Kullanıyor musun? Yemek, su, elektrik. Bunlar hep gider abi.
Evet baba, bu yağmurda ıslanmamak için şemsiye taşıyan tanrı.
Evet şu da şeytan abi görüyorsun. Zaten kıpkırmızı.
Ha.
Elindeki, kolundaki, yüzündeki şapkesiyle.
Bu Azrail'le bir işbirliği içinde sanki.
Evet çalışıyorlar.
Değil mi? Abisi mi yoksa?
Arkadaşlar geçen bir ihaleye girmişler birlikte.
Ha, güzel.
Aralar bozuldu ama.
Bozuldu.
Bozuldu. Tavanı da çekebilirsin abi. Bura tamamen tarih kokuyor. Buram buram. Evet. Metin Bey.
Baba tanrı ve dede tanrı var orada.
Gördüğünüz gibi tamamen altın yaldızla kaplanmış. Evet. Şu torunu mu abi? Orada kel bir çocuk var. Herhalde torunu mu? Olabilir.
Evet. Ve orada dede var.
Torunları Evet. Şurada bir tarihi Çince okumasını bilenler için şöyle bir yansıma var ama Metin Bey, bu yerdeki şeyler ne acaba?
Bunlar diz çöküp, üzerine diz çöküp dua ediyorlar.
Evet, diz çöküp. Ha.
Şu anda dua eden birini görürsek iyi olur, çekmiş oluruz. Evet, fotoğrafını aldık.
Aldın mı?
Bir de şunun dik alayım.
Bunlar büyücü mü abi?
Bunlar insanların ruh halini yansıtıyor bence. Hepsinin ayrı ayrı güçleri var. Bu bilgine benziyor değil mi?
Bilge, evet Bilge. Bilge o da müzikle uğraşıyor kendileri.
Bu ağırlık ölçü birimi tutuyor bence.
Bence de evet.
Yani şu anda bu tasvire göre.
Tasvire göre şurada da görüyorsunuz hasta ya da yeni doğan çocukları galiba kutsamak için, vatana millete hayırlı bir evlat olması için. Evet. Dilek, istek, mum yakma. Herkes kendi dileğine göre mumunu yakıyor burada. Buyur. Evet.
Bak bakayım Mehmet.
Evet Metin Bey. Görüyorsunuz çok kollu, çok bacaklı kraliçe modunda. Yani buradaki tasvir şu. Her yerde kolu uzanabiliyor. Görüyorsunuz kaç kollu olduğunu. Aynalardan, yansımalardan. Burada da tabii.